Başlangıç düzeyindekilere yönelik, İngilizce Öğrenin adlı dil kursuna hoş geldiniz. Hazırlayan Thomas Rike. Seyahatleriniz sırasında ihtiyaç duyacağınız tüm önemli ifadeleri öğrenmenize yardımcı olmak için trendeyken, çalışırken veya uyurken bu sesi dinleyebilirsiniz. Günde yirmi dakika çalışmayla kısa bir süre içinde bir otelde veya restoranda ya da alışveriş yaparken iyi İngilizce konuşabileceksiniz. Önce Türkçe ve ardından İngilizce bir sözcük veya cümle duyarsınız. Takip eden alıştırmada telaffuz pratiği yapacak ve söz dağarcığınızı gözden geçireceksiniz. Size başarılar dileriz ve eğlenin.
Karşılamalar ve temel kelimeler.
Merhaba.
Hello. Hello.
Güle güle.
Goodbye. Goodbye.
Evet.
Yes. Yes.
Hayır.
No. No.
Lütfen.
Please. Please.
Teşekkür ederim.
Thank you. Thank you.
Affedersiniz.
Excuse me. Excuse me.
Anlamıyorum.
I don't understand. I don't understand. I don't understand.
Nerede?
Where is? Where is? Where is?
Bu ne kadar?
How much is this? How much is this? How much is this?
Egzersiz.
Sample complete. Ready to continue?